Selamünaleyküm arkadaşlar. Rukiye ve Hamza'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün pratik bir poğaça tarifiyle karşınızdayız. Leyla kızım yoğurmaya başlıyor. İçinde yumurtanın sarısı var, beyazı var. üç adet. Üstüne ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Üstüne bir bardak sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ee, üstüne bir buçuk su bardağı soda suyumuzu ilave ediyoruz. Yeterli. Bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı, onu ilave et. üç yemek kaşığı şeker. Şimdi yaş mayamız kalmamış. Kuru mayadan bir yemek kaşığının dolusu, dolusu. Doldur. Tamam. Yeterli. Şeker koydun değil mi? Biraz daha koy istersen. Yok, şeker değil. Maya. Şimdi alabildiği kadar un koyacağız. Tamam. Elinle güzelce karıştır onu. Besmeleni çektin mi? Yağ değil o. Mayanın kırcıları. Karıştır. İyi karıştır. Şöyle elinle yoğura yoğura. Yavaş yavaş. Şimdi unu alabildiği kadar un ilave ediyoruz. Unun ölçüsü yok. Hamurumuzun kıvamına göre. Bence iki elini de koy. <laughs> Kenarlarını topla. Sert mi? Herhalde. Bilmiyorum. O da yumuşar. Altın üstüne bir çevir. Evet arkadaşlar, hamurumuzu biraz bekletiyoruz. Hamurumuz şu an hazır. Mayası gelmesi için bir ya da bir buçuk saat dinlenmeye bırakıyoruz. O zaman görüşürüz. Ters tut, yan tut.
Evet, şimdi ikinci aşamamıza geldik. Ne yapıyorsun şimdi Rukiye Hanım?
Tamam. Poğaça yapacağız bugün.
Şimdi bohça yapılacakmış bugün. Peynirli bohça. Ondan sonra çikolatalı.
Hamurumuzu görüyor. Çikolata da mı istiyor?
He. Ee, cevizli de olabilir.
Cevizli mi?
Tabii tatlı.
Yok canım.
Vallahi. Cevizli bohça arkadaşlar. Bak bunu hiç görmediniz. Bunu da
Böyle içine koyabilir.
şu da peynirimiz. Şimdi peynirli yapıyorlar. Hani kıymalı nerede? Kıyma yapma ya.
Yok ya, kıyma istemiyor.
He.
Bu poğaça. Börek değil.
He he. Bohçayı çikolatalı, peynirli, cevizli. Uşaklar. Yüksel Efem de burada.
Hazırda bekliyor.
Abim de hazırda bekliyor.
Koydu değil mi?
Oturmak istiyor ama yalnız oturamaz. Mecbur yardımcı olacak.
Yok, oturabilir.
Evet, oturuyor.
O, o sandalye iyi değil.
Yavaş yavaş oturuyor. O sandalyeyi değil. Düşen Efe, Efe ata Efe.
Gidiyor.
Ata oğlum, ata. Şunu tut bakalım. Bir oturturum Efe'mi. İyi bir sandalye bilmemsiniz çocuğa.
İşte burada yumuşak. Hemen Arhan geliyor. Hemen binecek.
Gel oğlum. Hop. Buraya gel Efe. Atasyon. Hı. Gel arkadaşım buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ah, işte böyle.
Onun burnunu da silmedik. Hafiften kanı duruyor.
Heh. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlığımıza başlamış oluyor.
Bir tepsisini o zaman şili yapalım. Peynirli.
Heh.
Birini de çikolatalı. Biraz daha koy. Tamam.
Bana da bir diyor.
Birazcık da birazcık da Efe'nin ağzına koyabilirim.
Bana da bir diyor. Ha. Ha. Bir börek de bu olsun. Evet.
Aslında ben bugün yufka yapacaktım arkadaşlar.
Devamını
Piştikten sonra görürüm.
piştikten sonra göreceğiz hep beraber.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
Aynen katılıyorum. Hadi görüşmek üzere.
Başla.
Şimdi arkadaşlar bölümümüze geçtik ve çikolatalı, cevizli, çam fıstıklı bohça yapıyoruz. Şu ceviz çam fıstığı karışık. Bu da çikolatamız. Evet. Nasıl yapılıyor bakalım. Rukiye Hanım nasıl yapıyor?
Her zamanki gibi yine bahçede yapıyoruz.
Yine aynen bahçede Yüksel F M önünde telefon, bohçası önünde bizden davete bekliyor. Yine de biz şu bohçamızı hazırlayalım. Efe'mize, Yüksel Efe'mize de meşgul olalım. Evet, kapa diyor. Evet. Bu ceviz çam fıstığıyla beraber çikolata, ekmek. Bunlar peynirli. Bunun yumurtasıyla çörek otunun yağlamasını bekliyor. Ondan sonra fırına sürülecek.
Regarde, regarde,
Ve
Ondan sonra sıcak sıcak
le chocolat, tu vas en manger un, regarde.
o gel.
kahvemizi içeceğiz.
Bak kızım. Çetene kuşum.
Ah, il en a même plus.
Ne?
Ceviz istiyor.
Bak kızım.
Laisse-moi toi.
Kokla işini. <laughs>
C'est pas ça?
Bu tavşanım benim.
Karaboduhu.
Abimin torunu. Hatice yeğenimin kızı.
Laisse-moi tout coucou.
Je veux un œuf.
Devamını sonra görelim pişince arkadaşlar. Abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim.
Bir parmak bastı.
Parmak basalım. <laughs> Evet, yumurta gelmiştir. Şimdi bunların üzeri yağlanacak.
Buraya mı koysam ki?
Dayanamadı, ağzına atacaktı, atamadı.
Yok.
Geliyorum efendim. Yüksel efendim geliyorum oğlum. Baba geliyor.
Esma gel
Es, Esma'yı Esma'yı gördükçe dayanamadı benim oğlan.
Baba geleceğim.
Telefon düşecek.
Yi maaş. Hadi kızım Esma.
O, o şeye götür anne, onu istiyor o.
Ne istiyor? Ne o?
C'est ça que tu veux? C'est ta main.
Hamur istiyor.
C'est ta main.
Esma sütlüm var verir mi bir şi- üç şişe?
Şşt, elini dokunuyor kız hamuru. Tire tes doigts.
Yumurta veriyor valla. De la peinture?
Non.
Ne diyor?
Boya.
Ah.
Je peux essayer.
Esma.
Oh.
Esma.
Ha? No, şşt, yeme kız.
Non.
Yeme.
Pour faire quoi?
Elle va le cuire.
Oh.
Ay, c'est pas
Ses kız. <laughs>
Daha çekiyor burada.
Neyse sonra devam ediyoruz. Çörek otunu ilave ettikten sonra.
Orayı Leyla siler.
Oh. La pâte à modeler. Faisons une autre, ça c'est pour, ça c'est pour ma pâte à modeler, ça. C'est ma pâte à modeler. Faisons une autre. Ça c'est ma pâte à modeler, ça.
Evet, çörek otunu da ilave ediyoruz üzerine.
Pâte à modeler.
Yeter. Ha.
Oh.
Yeterli.
Yeterli arkadaşlar.
La pâte à modeler.
Bu korona hastalığının yüzünden dışarı çıkmıyoruz ya. Böyle bahçede, Belçika'da çeşit çeşit hamur işine uğraşıyor. Yediğimizden değil de
Tiens ta pâte à modeler.
Hatice yerine köfte dökelim mi?
ha havasımızdan havas.
Abla yumurta sürüyor vallahi bu kızım bunu.
Evet, devamını bir şimdi görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Öbürünü de getir.
Abi
Bohçamızın
Yan yan.
bizi çekme.
Yan çek.
bohçamızın
Kıvamını elinde gidin mi?
son durumu bu.
Mais il
Gördüğünüz gibi
Yapışacak mı?
n'est pas là.
Ben yorurum kız.
Ama yapışacak mı?
şunlar peynirli, şunlar çikolata, ondan sonra çam fıstığı ve cevizli karışık.
Hafiften biraz yumuşak olur.
Anne, est-ce qu'on peut nous mouiller avec le truc?
Onun devamı geliyor.
Belki abi.
Efendim, Yüksel efendim orada. Sallanıyor arkadaşımız.
Tu peux nous mouiller avec les cerceaux?
Ouais, après, après.
Ee, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Maintenant, maintenant, t'es bouillon.
Altı güzel pişti mi?
Moi aussi.
Maman, c'est chaud.
Altına bakalım, ona verelim.
Oo, güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Şişmiş güzel güzel.
Oo, kebap. Kebap. Sabah kahvaltısında çay kaynatacaksın.
Hadi Ozan çağır gel de yesin.
Ozan yok ki.
Yok mu?
Dışarıdaki zengin yani.
Efendim.
Şu kağıda koy da şey götür. Öbürü büyük oğluna.
Hmm.
Hah.
Tu vas en donner un cadet?
Gördünüz değil mi?
Ouais.
Tiens.
Şekerpare olmuş, şekerpare olmuş.
C'est pour Kader et puis tu reviens.
Hadi Efe, Yüksel Efe'm. Hadi oğlum ya.
C'est trop chaud.
Hadi oğlum ya.
Non, tu tiens comme ça. Vas-y.
Geleyim mi? Geliyor mu oğlum ya? Baba geliyor oğlum ya. Haydi bakın bir. Haydi oğlum. Haydi çavuşum. Aslan oğlum benim ha. Baba sallıyor bak seni. Baba, baba. Efe, baba. Di, baba. Baba. He. Baba. <laughs> İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle Yüksel Efe bohça günümüzü değerlendiriyor. O küçükleri getirelim.
Hadi Ateş.
Dur hele, kaynar kaynar yiyeyim. Ne oldu kız?
Après, j'ai trop peur.
Pourquoi?
Bana.
Vazgeç.
Kendi yaptığı yiyor da korkuyormuş.
Otur. Aseto.
Vallahi senin korkacağın hiç aklım kesmiyor nedense.
Ben de.
<laughs>
Aynen.
Gitmeye can istemedi.
Maintenant, est-ce que tu peux...
Tu veux pas au fromage toi?
Non, mais...
Vallahi bu korona devam ederse biz yakında herhalde kapıdan dışarı çıkamayacağız. <laughs> Her gün yemek,
Anna, tu peux me mouiller avec le
Ya
her gün bir şey.
tuyau.
ne yapacağım boş dura dura değil mi? Kendimizi değerlendirecek.
Maman, prends le tuyau et
Ama elimizde yaptığımızda hiçbir şey
Hava
mouille-moi.
uymaz.
hat geçiyor. Ondan sonra çoluk çocuk böyle tadına bakıyor.
Anna, Anna, prends le tuyau et mouille-moi.
Sabah kahvaltısında iyi oluyor.
Non, Esma.
Efendim Yüksel Efendi desem orada.
Mais j'ai chaud.
Biraz yürüttük onu böyle.
Tuzu biraz eksik.
Tuzlu olmayacak ki.
J'ai froid, j'ai
Ha.
Evet.
froid.
Şimdi
Tadına bakıyoruz.
Tu sais quoi, je vais mouiller avec toi.
hadi Lila.
Je vais mouiller avec ça.
Tam bak, tam bak.
Güzel oldu.
Bu da benim cülekim.
Je vais mouiller avec ça, moi.
Bakayım.
Davulda yapıyordum, hep israf oluyor.
Davul ben sevmiyorum.
Şuna şöyle. Tası çekelim.
O ne ya lan?
Ne biçim yapmış bari.
Ama siz güzel oldu ya. Olmuş kız.
O da çikolatalı,
Onu
Kardeş.
cevizli, çam fıstıklı.
geberteceğim ben.
Bunlar çikolatalı, ceviz ve çam fıstığı
Dur ben götürüyorum onu, gidiyorum. Esma çek.
Nereye gidiyorsun lan?
bohçası.
Oturtma. Esma gel.
Bunlar peynirli, karışık.
Regarde ton pain que t'as fait.
Sabah kahvaltısında hep beraber buyurun, beraber olsun.
Il est cuit.
Afiyet şeker bal olsun arkadaşlar. YouTube'umuzda beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen.
Parmak.
Teşekkürler ederim.
Parmak.
Allah'a emanet olun.